Bugün ayrılığımızın bilmem kaçıncı bir günü. Saatler durmuş, günler yıllanmış. Gözlerimde kalan bir çocuk özlemi. Yıkılmadım diyemem. Kollarım ellerimi, bacaklarım ayaklarımı, göğsüm kalbimi taşıdı diyemem. Cevapsız milyon tane sorular kafamda. Akşamları fazladan demlenirken misafirim olurdun soframa. Bazen ters söylediğin bir söze öfkelenir, kızar, masayı dağıtırdım. Sonra özür diler, barışırdık. Beni sorarsan ben aynı, bıraktığın o sokaktayım. Sonradan fark ettim çıkmaz olduğunu. Anlayacağın çok bir şey değişmedi. Yine saçlarımı yana tarıyorum. Bazen o çok sevdiğim kazağımı giyiyorum. Sahile adımlıyorum martıların eşliğinde. Bulabilir miyim diye yürüyorum. Kaybettiğim ümitlerimi, ne bileyim ay yüzlüm o sevinçlerimi. Bir tadımsı mutluluğu. İçim biraz buruk. Avazım çıktığı kadar sonsuz kere bağırmak, haykırmak geliyor içimden. Sonra kabalık olur diye susuyorum. Şimdi neredesin? Kimlesin? O şehre yıldızlar yağıyor mu? Dileğine kimler giriyor? Kim bilir? Biliyorsun ya da bilmiyorsun. Benim olmadı, o dilek tutmadı. Ne o gecenin ne de o yıldızın suçuydu. Aslında suçlu aramıyorum. Olmayacakların eşiğinde olurlar aranmazdı. Beni merak etme. Gerçi etsen ne, etmesen ne. En güzeline emanet olman dileğiyle. Hoşça kal. Yüzü ayı gülümseten kadın. Hoşça kal. Hoşça kal.